Arkadaşlar merhaba. Geçen ders bahsettiğimiz orbitalleri daha detaylı bir şekilde bu dersimizde ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Orbital türleri demiştik. Her enerji düzeyinde bulunan orbitallerin sayısı farklı olduğu gibi biçim ve enerji bakımından da farklılık gösterirler. Orbital türleri 4 ayrı türdür arkadaşlar. Bunlar S, P, D, F. Bahsetmiştik zaten. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyelim. Bakın arkadaşlar, S orbitalleri atomun çekirdeğinin çevresinde bulunan küresel simetrik yapıdaki uzay bölgesidir. S orbitalleri küreseldir. Bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bütün temel enerji seviyelerinde bir tane S orbitali bulunur arkadaşlar. 1S'de, 2S'de, 3S'de, 4S'de, yani bütün enerji seviyelerinde 7'ye kadar olan ki enerji seviyelerinde muhakkak S orbitali vardır. En fazla 2 elektron taşır. Bunun sebebi neydi arkadaşlar? ML'si 0'da hatırlarsanız, yani artık S orbitali dediğimiz zaman bir tane yuvarlak gelecek aklınıza. Sadece yuvarlakla gösterilmeyebilir arkadaşlar. Bakın şurada görüyorsunuz. Yuvarlakla da gösterilmeyebilir. Düz çizgi olarak da gösterilebilir. Kolaylık olsun gösterimde diye. Devam edelim. L eşittir 0 değerine sahip tüm orbitaller S orbitalidir diye geçiyor. Çünkü hatırlarsanız eğer arkadaşlar L sıfıra karşılık geldiğinde S orbitali diyorduk. Baş kuantum sayısının değeri arttıkça S orbitalinin büyüklüğü ve enerjisi artar. Ne demiştik? Çekirdekten uzaklaştıkça hacimsel olarak büyüyordu. Bundan bahsetmiştik. Şunu birinci katman 1S diye düşünürseniz arkadaşlar, şunu 2S gibi düşünebilirsiniz. Şunu 3S gibi ya da 5S gibi biraz daha büyük olduğu için düşünebilirsiniz. Enerjileri de farklıymış görüyorsunuz arkadaşlar. Yani baş kuantum sayısı düşük olanın enerjisi de düşükmüş. S1 yani bir tane elektron olduğu zaman arkadaşlar ya yukarıya doğru, fark etmez aşağıya doğru da olabilir ya da yan çizgi, yani çapraz şekilde de çizgi çizebiliyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim elektronları yerleştirme şekillerimiz olacak. S2 dediğimiz zaman S orbitalinde iki tane elektron bulunuyor demektir arkadaşlar. Ya yukarı aşağıya şeklinde ya da çapraz şekilde ne yapabiliyormuşuz? Yerleştirebiliyormuşuz. Devam edelim. P orbitallerimiz arkadaşlar. İkinci enerji seviyesinden itibaren her enerji seviyesinde vardır. N eşittir 2, N eşittir 3, N eşittir 4, bu da 7'ye kadar arkadaşlar. Nedir? İkinci enerji seviyesinden başlayıp diğerlerinde tamamen nedir? P orbitali de vardır. L eşittir 1 değerine sahip bütün orbitaller P orbitalidir.
L eşittir 1 değerine karşılık gelen 3 tane ML değeri vardır biliyorsunuz ki arkadaşlar. Neydi bunlar? Eksi L artı L aralığında değer alıyordu. Eksi 1, 0, artı 1'dir. Birbirine dik 3 eşdeğer orbitaldir bunlar. Yani artık P orbitali deyince aklınıza arkadaşlar 3 tane odacık aklınıza gelecek. 3 odacık. Bunların ML'den buluyorduk değil mi? ML olarak neydi? Eksi 1, 0, artı 1 olarak isimleri de bunlardı. Dairelerin adları bunlardı arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Bir de yazamadık bu arada. Eksi 1, 0, artı 1. Sürekli ML ile uğraşmayacağız arkadaşlar. P orbitalinin 3 tane olduğunu bileceksiniz. Yani 3 dik eşdeğer orbitaldir. Bunların 3'ü arkadaşlar aynı enerji seviyesinde aynı enerjiye sahiptir. Devam edelim. Bu 3 P orbitalinin enerjileri birbirine eşittir. Bu çok önemli arkadaşlar. Görüyorsunuz. X, Y, Z eksenlerinde bulunduklarından Px, Py, Pz şeklinde ne yapılır arkadaşlar? Gösterilirler. En çok 6 elektron taşıyabilirler. Bakalım sağlamasını yapalım arkadaşlar. Şimdi dedik ki her orbitale şöyle yapalım. Ters spin yani zıt bir şekilde ne yapıyordu? Elektronlar yerleşebiliyordu. 1, 2, 3 şeklinde yerleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyeceğiz. Arkadaşlar P orbitalinin üzerine yazıyoruz kaç tane elektron koyduğumuzu. Maksimum kaç elektron koyulabiliyormuş? 6 elektron koyulabiliyormuş. 6 elektron taşıyabilir. Yarı dolu ise arkadaşlar bakın görüyorsunuz tek tek aynı yöne doğru, bunların kurallarından da bahsedeceğiz. Ya da okla göstermezseniz arkadaşlar çapraz bir şekilde ne yapıyorsunuz? Çizgi çekiyorsunuz. Tam dolu ise arkadaşlar biliyorsunuz birbirine zıt şekilde yerleşiyordu. Biz de buna MC diyorduk. Hani 1 artı 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 hatırlarsınız. Burada arkadaşlar görüyorsunuz ya da çapraz şekilde ne yapılabiliyor? Gösterilebiliyor. Arkadaşlar orbitallerin şekillerinden bahsetmiştik yine. Yine burada da hatırlatma yapacağım. X ekseninde olduğuna Px diyoruz. Y ekseninde olduğuna Py diyoruz. Z ekseninde olanı da Pz diyoruz. Burada D orbitallerine bir tanesi benziyor arkadaşlar. Bahsetmiştik zaten. Sonsuzluk işareti gibi düşünecektiniz. D orbitali neydi arkadaşlar? Bir tane bu P orbitalimize benzeyen vardı. Onda da arkadaşlar şöyle sonsuzluk işareti gibi çizelim. Onda da ne vardı? Ortasında bir halkası vardı. Buradan ayırt edebiliyorduk. Bu D orbitaliydi halkası olan. Olmayan ise arkadaşlar P orbital olarak geçiyordu. Devam edelim.
Görüyorsunuz D orbitalini. 3. enerji seviyesinden itibaren başlıyor arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. L eşittir 2 değerine sahiptiler. Yani L eşittir 2 D orbitaline karşılık geliyordu. L2 değerine karşılık gelen ML değerleri arkadaşlar eksi 2 artı L eksi L arasında değer alıyordu ya. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2. Yani siz D orbitali dendiği zaman artık arkadaşlar 5 tane odacıktan, 5 tane daireden oluştuğunu ne yapacaksınız? Bileceksiniz. Bunlara elektron yerleştirmek için arkadaşlar, yani D orbitalleri maksimum kaç elektron taşıyabilir? Ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maksimum 2 elektron taşıyabiliyordu. O zaman D orbitalimiz maksimum 10 elektron taşıyormuş. Yarı doluysa arkadaşlar görüyorsunuz hepsi aynı yöne gösteriliyor. Hepsi aynı çizgi şeklinde. Bunların kurallarından bahsedeceğiz biraz önce söylediğim gibi. Tam doluysa da zırt spinli yerleşiyor. Şekillerine gelecek olursak arkadaşlar hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Ne dedik? 4 yapraklı yonca gibi dedik arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Burada arkadaşlar P orbitalinden farklı olarak neyi var? Halkası var. D orbitallerimiz de bu şekilde. F orbitalimiz arkadaşlar 4. enerji seviyesinden itibaren başlıyor. L eşittir 3 değerine karşılık geliyor. L3 değerinde de arkadaşlar biliyorsunuz ML'si neydi? Eksi L artı L arasındaydı. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3. O zaman F orbitali dediğimiz zaman kaç daire geliyor? Kaç odacık geliyor arkadaşlar aklımıza artık? 7. O zaman F orbitali ile ilgili de yorum yapabilirsiniz artık siz. 4, 5, 6, 7. Yarı dolu olduğu zaman arkadaşlar 7 tane elektron olacak. Tam dolu olduğu zaman arkadaşlar 14 tane elektron olacak. Yani maksimum elektron kapasitesi kaçmış arkadaşlar? F orbitalimizin 14'müş. İşin özü bu aslında. Şimdi arkadaşlar türü ve baş kuantum sayısı aynı olan orbitaller eş enerjilidir. Bakın P orbitali ise arkadaşlar 2, 2, 2 görüyorsunuz. O zaman bunların hepsinin enerjisi eşit. Peki 2P, 3P, 4P olsaydı nasıl olacaktı? Burada da arkadaşlar baş kuantum sayısı büyüdükçe enerji seviyesi büyüdüğü için sıralamamız şöyle olacaktı. 2P'nin enerjisi küçüktür 3P'den, 3P'nin enerjisi küçüktür 4P'den. Peki farklı orbitalleri nasıl kıyaslarız? Mesela 4S mi enerjisi büyük, işte 3P'nin mi enerjisi büyük? Bunlar arkadaşlar ve bir sonraki dersimizde, bir sonraki videomuzda bahsedeceğiz. Şimdi kafanızı karıştırmıyorum. Bir kalsın.
Bu şekilde arkadaşlar. Baş kuantum sayıları aynı, farklı olan aynı orbitallerin sıralaması bu şekildeydi. Zaten baş kuantum sayıları aynı olan orbitallerin eş enerjili olduğunu söyledik. Devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar, sorularımıza devam ediyoruz. Yaklaşık 6 tane soru çözeceğiz. Sonra dersi bitireceğiz. Aşağıda verilen kuantum sayılarından sırasıyla N, L, M, L ve M, S değerleri yanlıştır. Neden demiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Tek tek inceleyeceğiz. Açacağız. A'ya bakalım. N eşittir 2. N eşittir 2. N eşittir 2 ise arkadaşlar L eşittir ne olacaktı? N eksi 1'den 2 eksi 1'den 1 olacak. Güzel. ML'ye bakalım. ML'miz arkadaşlar eksi L artı L aralığında değer alıyordu. Yani eksi 1, 0, artı 1. Yani 0 olabilir mi? Olabilir. Bunlardan bir tanesi. Ya da şöyle yazalım. Açık açık. Eksi 1, 0, artı 1. Verilen değer 0 yukarıda var mı? Var. Evet şu. Değil mi arkadaşlar? O zaman MS'ye geçelim. Spin kuantum sayısına. Biliyorsunuz arkadaşlar spin kuantum sayısı ya artı 1 bölü 2 idi ya da eksi 1 bölü 2 idi. Bakıyorum ben burada arkadaşlar 0 demiş. O zaman A seçeneğimiz yanlıştır. Sebebi neymiş? Spin kuantum sayımız 0 olamaz. Bu yüzden arkadaşlar A seçeneğimizdeki bu elektron bulunabilecek bir orbital olmadığını gösteriyor. Yani spin kuantum sayısı doğru değil. B seçeneğine bakalım arkadaşlar. N eşittir 2. L eşittir 0 demiş. Devam edelim bakalım. L şu koşulu sağlıyor mu arkadaşlar? Pardon. Şöyle N eşittir 2 dedik arkadaşlar. L eşittir 2 eksi 1'den 1 de olabilir. Değil mi? 0 da olabilir. Bize soruda hangisini vermiş? 0 vermiş. O zaman şunu bir atlıyoruz. ML'ye bakalım. L'si 0 ise ML'si nedir arkadaşlar? Eksi 0 artı 0 diye bir şey olmadığına göre 0'dır. Ama soruda bana ne vermiş? Artı 1 vermiş. O zaman böyle bir orbital nedir arkadaşlar? Yoktur. Yani L eşittir 0 S'ye karşılık geliyor. ML'si de 0 olacak. Yani şu bir arkadaşlar ne yapıyor? Olayı bozuyor. MS'ye bakalım. Yani spin kuantum sayısına bakalım. Artı 1 bölü 2. Evet bu sağlıyor. B seçeneğimiz arkadaşlar sağlamama sebebi, yanlış olma sebebi ML değerinin soruda 1 verilmiş olması. Birbirine bağlı değil miydi? L 0 ise ML'miz de arkadaşlar maksimum eşit ya da küçük olabilir. Yani 0 olabilir. 1 olamaz. C'ye bakalım.
C'de de görüyorsunuz arkadaşlar. Baş kuantum sayımız 2. Hemen bakalım. Baş kuantum sayım 2. L seçeneğim ne olacaktır? N-1'den 2-1'den arkadaşlar 1. Ama soruda bana ne vermiş? Eksi 1 vermiş. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Orbital türlerimiz neydi? 1, 2, 3 şeklinde devam ediyordu. O zaman bu maddemiz de yanlış arkadaşlar. Yanlış olma sebebi neymiş? L'nin eksi 1 değer almayışıymış. C de gitti. D'ye bakalım arkadaşlar. Siz daha düzgün bir şekilde notlarınızı alırsınız arkadaşlar. Burada fareyle yazmak biraz zor olduğu için sözlerimi dinlerseniz daha net anlayacaksınız. D'ye bakalım arkadaşlar. N eşittir 2. L'ye bakalım. L ne olabilir? 2 eksi 1'den 1 olabilir. Koşulumuz sağlıyor mu? Ya da N eşittir ikinci enerji seviyesinde L eşittir 0 da olabiliyordu değil mi? ML eşittir eksi 1 eksi L artı L arasındaydı ya. Eksi 1 0 artı 1. Soruda bize hangisini vermiş? Şu sıfırıncıyı vermiş. Yani sıfır orbitalini vermiş. Arkadaşlar spin kuantum sayısı da eksi 1 bölü 2 demiş. Eksi 1 bölü 2 de sağlayacağı için o zaman ne olacak? Böyle bir orbitalimiz, böyle bir kuantum sayımız mümkün. D seçeneği doğru. F seçeneğine bakalım. N eşittir 3. Baş kuantum sayım 3. L eşittir arkadaşlar 3 eksi 1'den 2. Güzel. ML eşittir arkadaşlar. Şöyle yazalım. Eksi L artı L arasındaydı. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2. Burada da bir sıkıntımız yok. Arkadaşlar MS yani spin kuantum sayımızda eksi 1 bölü 2 olduğuna göre F seçeneğimizde nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yani yanlış olmayan iki seçeneğimiz var. D ve F. Diğerlerinde arkadaşlar hatalarımız var. E seçeneğimize bakalım bir de. Bunu atlamayalım, gözden kaçırmayalım. E'ye baktığımız zaman arkadaşlar N eşittir 2. L eşittir ne olacak arkadaşlar? N'e bağlıydı. Yani baş kuantum sayısına bağlıydı. N eksi 1'den 2 eksi 1. Yani L'miz 1 olacaktı. Burada ne vermiş arkadaşlar L'yi? 2 vermiş. O zaman E seçeneğimiz de yanlış. Neden yanlış? Hepsi birbirine bağlantılıydı değil mi arkadaşlar? L değerini bulurken parantez açalım. N eksi 1'i kullanıyorduk. Bu yüzden arkadaşlar 2 eksi 1'den 1 olmak zorundaydı. E seçeneğimiz de nedir arkadaşlar? Yanlıştır.
Devam edelim ikinci sorumuza. Aşağıda bir elektronu tanımlamak için bir dizi kuantum sayıları verilmiştir. Bunlardan hangilerinin bir elektronu tanımlamak için kullanılabileceğini, hangilerinin kullanılamayacağını açıklayarak belirtiniz. Yine aynı şey yapacağız arkadaşlar. Hepsi birbirine bağlıydı. Hangi değerleri alabilirler, alamazlar? Bundan bahsedeceğiz. Şimdi bakalım. N eşittir 1 olduğu zaman arkadaşlar L değerimiz N eksi 1 olacaktı. Ama burada nedir? 1'dir. O zaman böyle bir orbital nedir arkadaşlar? Olamaz. O zaman birinci seçeneğimiz gitti. 2'ye geldik arkadaşlar. Yani bu böyle bir elektron tanımlaması yapamıyoruz arkadaşlar. N eşittir 3. Üçüncü enerji seviyesinde arkadaşlar N eksi 1'den maksimum kaç olabilirmiş? 2 olabilirmiş. Buraya bize 1'i vermiş. Tamam, bu da doğru olur. ML eşittir eksi 2. Şimdi arkadaşlar L'niz bir değerini alıyorsa ML'niz hangi aralıkta olacak? Eksi L artı L aralığında olacak. Eksi 1, 0, artı 1 olacak. O zaman burada da ML işi bozuyor. Bu da gitti. Aşağı geldik. N eşittir 2 ise L eşittir N eksi 1'dir. Yani 1'dir arkadaşlar. Tamam. ML değerimiz L kadar değer alıyordu. Eksi 1, 0, artı 1. 0 değerini almış. Bunu kapsıyor zaten. Doğru. Spin kuantum sayımız da artı 1 bölü 2 demiş arkadaşlar. Bu doğru. N eşittir 2, L eşittir 0 demiş. N eşittir 2 ise arkadaşlar L'niz N eksi 1'den maksimum 1 değerini alabilir. 0 var yani arkadaşlar. Bu doğru. ML'niz 0 ise L'niz 0 ise ML'niz de 0 olur. Doğru. Spin kuantum sayımız hiçbir zaman tam sayı olmaz dedik arkadaşlar. Artı 1 bölü 2 ya da eksi 1 bölü 2 olacak. O zaman D seçeneğimizde spin kuantum sayısından dolayı arkadaşlar nedir? Hatalıdır. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Diyor ki bize bir atomun üçüncü enerji seviyesinde spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 olan en çok kaç elektronu bulunabilir? Şimdi arkadaşlar elektronla ilgili neyimiz vardı? Bir formülümüz vardı. Elektron sayısını bulurken 2n kareyi kullanıyorduk toplam elektron sayısında. Buradan kaç çıkıyor arkadaşlar? 2 çarpı 3'ün karesinden 18 elektron çıkıyor. Burada neyi söylemiş? Sadece yukarı doğru olanları demiş. Yani saat yönünde doğru olanlar ne kadardır demiş. Sizin MS'niz hatırlayın. Kaç değer alabiliyordu? Artı 1 bölü 2, eksi 1 bölü 2 değer alıyordu. Yani toplam arkadaşlar bir orbitalde 2 elektron bulunabiliyordu. Burada tekini sormuşlar. Yani 2'ye bölebilirsiniz arkadaşlar. Nedir oradan da?
9 elektron. Peki bunu başka türlü nasıl yapabilirsiniz? Üçüncü enerji seviyesinde arkadaşlar kaç orbitaliniz bulunuyor? 3S orbitali. Biliyorsunuz bütün arkadaşlar enerji seviyesinde S orbitali var. 3P orbitali, 3D orbitali. Enerji seviyesinde arkadaşlar her enerji seviyesinde mesela birinci enerji seviyesinde 1 orbital türüydü. İkinci enerji seviyesinde 2 orbital türüydü. Üçüncü enerji seviyesinde 3 orbital türünüz vardı. 3 alt enerji diyeyim daha doğrusu. O zaman arkadaşlar 3S, 3P, 3D dediniz. Biraz önce gördünüz her birinin arkadaşlar kaç odası vardı, kaç tane orbitali vardı. S'de bir tane vardı, P'de 3 tane vardı, D'de de 5 tane vardı arkadaşlar. Şimdi bunlara elektron yerleştireceksiniz arkadaşlar. Nasıl yerleştireceksiniz? Soruda size vermiş aslında. Artı 1 bölü 2 demiş. Değil mi? O zaman çiziyorum. S orbitalinde bir tane, P orbitalinde 3 tane, değil mi? D orbitalinde de arkadaşlar 5 tane olacak. Toplam kaç elektron oldu arkadaşlar? 9 elektron oldu. Olay bu aslında. İsterseniz toplam elektron sayısını bulup yarıya bölebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de açık halini yazıp artı 1 bölü 2 dediği için aynı spinli, yani hepsi yukarı doğru olan kaç elektron vardı diyor. 9 elektron varmış. Bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her iki yolda size kalmış. Bu örneğinizi defterinize muhakkak yazınız. Dördüncü sorumuza bakalım şimdi. Diyor ki aşağıda verilen kuantum sayıları atomdaki elektronları temsil etmektedir. Kuantum sayılarından X ile gösterilenler için uygun olanlar neler olabilir diye sormuş arkadaşlar bize. Bakalım şimdi. N eşittir 2 ise L'miz ne olabilir arkadaşlar? N eksi 1'den 1 olabilir değil mi? 1 olabilir ya da 0 olabilir. Bakalım olabiliyor mu? L'miz 1 demiş. O zaman 0 olamayacak. S orbitali olmayacak arkadaşlar. O zaman birinci seçeneğimizde x'imiz ne olabilirmiş? 1 olabilirmiş. Şöyle 1'e eşit olabilir. Aşağı geldik arkadaşlar. L eşittir 2 ise n'imiz 1 fazla olacaktır değil mi? Yani n eksi 1 2 ise pardon, şöyle. N eksi 1 2'ye eşitse arkadaşlar n'imiz buradan Buradaki x'imiz 3 olacak. Aşağı geldik arkadaşlar. C seçeneğine. N eşittir 4 demiş, L eşittir 3 demiş. ML ne olabilir? Bakın arkadaşlar. ML'miz hangi aralıkta değer alıyordu? Eksi L artı L aralığında değer alıyordu. O zaman yazalım ML değeri için. Şuraya yazabiliriz aslında. X için ne değerlerini alabilir? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3 değerini alır. Zaten L eşittir 3 dediğimiz hangi orbitale denk geliyordu? F orbitaline. F orbitali kaç taneydi? 7 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olay bu aslında arkadaşlar. Yani üçüncü seçeneğimizde, C seçeneğimizde X değerimiz eksi 3 ile artı 3 arasındaki değerleri alabiliyormuş. Devam edelim. <coughs> Diyor ki arkadaşlar 5'te bir atomdaki temel enerji seviyesi, alt enerji seviyesi ve orbital kavramları göz önüne alındığında aşağıdaki kuantum sayılarına uygun en çok kaç tane elektron vardır? Biraz önce söylediğimiz gibi arkadaşlar n eşittir 3 demiş. Yani 3. enerji seviyesinde formülümüz vardı. Neydi arkadaşlar? 2n kareydi. Burada çünkü açık adres belirtmemiş. 3. enerji seviyesinde ne kadar elektron vardır demiş arkadaşlar. 2 n'i yerine yazarsanız 2 çarpı 9'dan 18 elektron olduğunu arkadaşlar görürsünüz. Burada direkt açık adres vermiş arkadaşlar. Dördüncü katman demiş. B seçeneğini inceliyoruz. <coughs> Dördüncü katman. Hangi orbital arkadaşlar? L eşittir 2 hangi orbitale denk geliyordu? D orbitaline denk geliyordu değil mi? L eşittir 2 de arkadaşlar bizim D orbitalimiz hangi değerler alıyordu? ML'leri neydi yani? Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 idi. Yani şunların hepsini birer kutucuk gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Diğer sorularda bunları açmanıza gerek yok. Sadece görün diye arkadaşlar gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 odacık olduğunu gördünüz. ML 0 demiş arkadaşlar. Yani şurada ne kadar elektron bulunur diye soruyor size. Bir orbitale kaç elektron yerleşebiliyordu arkadaşlar? İşaretleyelim şöyle. 2. O zaman verilen adreste maksimum 2 elektron bulunabilir. <coughs> C'ye bakarsanız eğer arkadaşlar N eşittir 2, L eşittir 1. Yani 2 demiş arkadaşlar. L'nizin 1 olduğu yer nedir? P orbitalidir. P orbitalinde toplam kaç elektron bulunur?
Şöyle gördüğünüz zaman arkadaşlar 3 odası vardı bunun da. 3 orbitalden oluşuyordu. Başka bir açıklama vermemiş arkadaşlar. ML'sini vermemiş. O zaman biz P orbitallerinde toplam kaç elektron bulunabilir onu söyleyeceğiz. Her orbital tanemize arkadaşlar ikişer elektron yerleşiyordu. O zaman N eşittir 2, L eşittir 1'de arkadaşlar toplam kaç elektronumuz varmış? 6 elektronumuz varmış. Devam edelim. D'ye bakalım arkadaşlar. N eşittir 2. L eşittir 0. L eşittir 0 S'ye denk geliyordu değil mi arkadaşlar? S orbitalimi çizdim. ML'si de zaten neydi bunun? 0'dı. Normalde S orbitalinde 2 elektron bulunabiliyordu ama size direkt arkadaşlar artı 1 bölü 2'yi vermiş. Yani yukarı doğru çizilen arkadaşlar elektronunuzu sormuş size. Kaç tanedir zaten? Bir tane. Bu şekilde arkadaşlar verilen yerlerde ya da söylenen adreslerde ne kadar elektron olduğunu ne yaptık? Bulabildik. Son sorumuz. Bir atomun dördüncü enerji seviyesinde açısal momentum kuantum sayısı 2 olan en çok kaç tane elektron bulunabilir demiş arkadaşlar. Şimdi dördüncü enerji seviyesini yazdım. Açısal momentum kuantum sayısı şurada n eşittir 4 diyelim. Bahsettiği şey L eşittir arkadaşlar 2. 2 neye denk geliyordu? D orbitaline denk geliyordu. D orbitali kaç taneydi arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane elektron bulunabilir demiş ya, yönünü söylememiş bize arkadaşlar. Tamamını dolduracağız yani. O zaman dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elektronları böyle gösterebildiğiniz gibi dedik arkadaşlar. Nasıl da gösterebilirsiniz? 1, 2, 3, 4, 5. Diğeri de ters olacak. 6, 7, 8, 9, 10. İşin özü bu aslında arkadaşlar. Demek ki 4. enerji seviyesinde açısal momentum kuantum sayısı 2 olan maksimum 10 elektron bulunabiliyormuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.